Ara verebiliriz eğer kendini iyi hissetmiyorsan.
Hayır, iyiyim. Çok kesik kesik hatırlıyorum. Yere düştüğümü, kendimi korumaya çalıştığımı hatırlıyorum. Cemal'in o sinirli yüzünü, bağırıp çağırmasını, bana saldırmasını.
Cemal'in sana dokunduğunu hatırlıyor musun?
Evet. Yani dokunmak da değil, böyle parçalar gibi.
Sonra?
Gözümü banyoda açtım. Sabah olmuştu. Çok erkendi. Sırılsıklamdım. Çıplak gibiydim.
Biz çok mutluyduk.
Doğru mu? Ezgi diyorsa doğrudur müdürüm.
Ben ne yapayım Cemal'le? Bir kere deseydin yapmadım diye. Bir kere duysaydım.